Teşekkürler, teşekkürler. Alkış vuran elleriniz dert görmesin, dert görmesin. Bol para görsün. Evet, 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 evet. Çok teşekkürler sevgili dostlar. Tabii her işin başı sağlık, sağlık. Ondan sonra para istiyorsun değil mi? Ne kadar istiyorsun? <laughs> Evet. Para aslında gerçekten yani işte bir amaç değil, araç. Affedersin, ite versen it yemez fakat çok gerekli, çok gerekli, çok gerekli. Dikkat etmek gerek. Ama dostluk, sağlık ondan daha önce geliyor. Evet sevgili dostlar. Sizlere doyum olmuyor, programımızı burada noktalıyoruz.